Uykusu biraz ağırdır da arkadaşın. Telefonu da duymuyor. Bir türlü uyandıramadık.
Buyurun.
Eyvallah birader. Lan Zorro. Ali. Ali. Oğlum Ali. Kalk, Üsküdar'da sabah oldu, uyan. Ali. Kalk hadi kalk. Kuş uykusuna mı yattın, kalk.
Ulan bir rahat ver be.
Oğlum hadi kalk ya. Kalk da buradan kurtulalım bir an önce hadi.
Tamam Kardo, kalkıyorum.
Yok, yataktan indiğini göreyim öyle. Şimdi ben çıkarım, sen yine yastığa düşersin. Ben seni biliyorum, kalk.
Güney nerede?
Bilmiyorum, kahvaltı yemiştir. Ya hadi be oğlum be, kalk hadi kalk.
Tamam tamam.
Aç gözünü aç.
Tamam oğlum, açacağız, dur ya.
Gözünü aç öyle yürü de şimdi kafanı mafanı bir taraflara vurup toslama. Tamam mı? Ben kahvaltıya iniyorum. Gelirsin.
Günaydın. Verin ben taşıyayım.
Bırak numarayı. Yeter artık. Her türlü sahtekarlığına katlandık. İstediğini aldın. Numara yapmana gerek yok.
Günaydın Handan Hanım.
Günaydın.
Ver taşıyayım ver.
Taşıyorum.
Hazır mısın sen? İyi tamam. İçeride bir şey unutmadın değil mi?
Kontrol ettim.
Aşağı inelim de çok feci acıktım.
Şu parayı sayın siz. Gerisini kartla ödeyeceğim.
Nasıl isterseniz efendim.
Ya baba bıraksana ödeyeyim işte.
Ödüyoruz işte, konuşma.
Ya kendi odamı ödeyeyim bari.
Buyurun kart bu.
Teşekkürler.
Kartla niye ödüyorsun? Bankadan çektiğin krediden bu kadar mı kaldı yoksa?
Hamama giren terler.
Ya baba zorlanacaksın bak.
Allah büyük.
Ya anne sen niye taşıyorsun onu, bıraksana.
Ne bileyim oğlum, getirdim işte.
Ya odada alırlardı söyleseydin.
Neyse.
Bakar mısın bunları bizimkilerin yanına koyar mısın?
Hesabı neydi?
Evet.
Çok tuttu değil mi?
Babam için çok tabii.
Yılların cimrisi nasıl da açtı kesenin ağzını? Hiçbir şey demiyorum şuralarda, sesim çıkmıyor ama içim şişti.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl? Dinlenebildiniz mi?
Dinlendik dinlendik.
Ben Ali'yi uyandırayım dur.
Yo yo ben uyandırdım ya. Şimdi birazdan iner aşağı.
İyi hadi anne kahvaltıya geçelim biz.
Ben de müthiş acıktım vallahi. Akşam düğünde de yiyemedim ya, midem kazındı.
Baba, çok güzel bir düğündü. Çok teşekkür ederim her şey için. Sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilemiyorum.
Hadi kahvaltıya geçelim. Acıktık.
Günaydın.
Günaydın.
Erken mi kalktın?
Oo, kahvaltımı bile ettim.
Anne.
Siz sıkışmayın. Ali de gelecek ya şimdi.
O yorgunluğun üstüne iyi bile kalkmışsın. Ay, dün benim için nasıl koşturdu. Bir an yalnız bırakmadı beni. Hazırlanmama yardım etti.
Nasılsın?
İyiyim.
Dün gece de iyiydin çok.
Onu hiç açma.
Hasta olursam senden bileceğim ha.
Sen çirozsun mirozsun ama sana bir şey olmaz. Sen merak etme.
Ama bak şimdi iyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi anlamadım yani.
Ya ben sana hiç kötü bir şey söyler miyim? Çirkin.
<laughs>
Günaydın.
Günaydın.
Evet.
Günaydın.
Pardon. James. Oğlum gece yüzmek acayip iyi geldi ha. Su gibi uyudum.
Siz gece yüzdünüz mü?
Düğün kesmedi, eğlenceye havuzda devam ettik.
Güney'in telefonu ıslanınca biraz canı sıkıldı, pek eğlenemedi ama. Bakma oğlum öyle. Kim dedi sana cebinde telefonla suya atla diye, değil mi Kuzey?
Hı.
Ne istersin, ne alayım sana?
Ben alırım.
Afiyet olsun.
Ulan ayar oluyorum ha bu evcilik oyununa. Herif bütün gece kulağıma böyle üfledi zurna, elimden zor kurtuldu ya. Hani bahşiş veriyorum gitmiyor, kovuyorum gitmiyor. En son Hicaz Peşrev'de kulak gitti. İptal, hala ağrıyor.
Oğlum zurnadan değil o. Havuzdandır kesin.
Bence de. Ne zaman kalkacağız?
Evet. Acele kalkmamız lazım.
Dünkü yorgunluğun üstüne bir de alanlarda sürünmeyelim.
Kuzey.
Bak bu adam yine hır çıkarmaya geldiyse bu kez kafayı çakacağım ha. Hayır düğün de bitti, beni engelleyen bir şey yok artık ha.
Günaydın. Günaydın.
Buyurun.
Oturmayacağız. Oradan kalkıp buraya geldiniz. Bizleri eşe dosta daha da mahcup etmediniz. Biz de iyi niyetimizi göstermek için sizleri uğurlamaya geldik.
Sağ olun.
Biz Simay'ın çeyizini de getirdik. Vakitsizlikten çok fazla bir şey koyamadım ama olduğu kadar artık.
Gerek yoktu. Sıkmasaydınız kendinizi.
Aa, olur mu öyle şey canım? Handan Hanım nasıl görevini yerine getirdiyse ben de anne olarak üzerime düşeni yapmak istedim.
Her şey evlatların hatırı için.
Neyse sizi memnun edebildik inşallah.
Düğün dernek her şeyi göstermelik. Asıl bundan sonra memnun olmamız önemli. Ben demiştim. Bizde gelinlikle çıkan kefenle girer baba evine. Simay söyledi. İşini gücünü kurmuşsun. Bu da bir şey, sevindik. Bundan böyle aklını başına alır da pis işlerden uzak durur. Evinle barkınla ilgilenirsen biz de senin arkanda oluruz.
Ne arkamda ne yanımda kimseye ihtiyacım yok benim. Sana sadece şunu söyleyeyim. Simay sizin kızınız. O sizi affedebilir. Ama ben affedemem. Bu böyle biline. Bu evliliğin sürmesi için birbirimizden uzak durmakta fayda var. Hadi geciktik.
Ulan arkadaş ne bitmez tiyatroymuş. Üç perde facia anasını satayım ya.
Şimdilik bizden bu kadar. Zaman ne gösterir belli olmaz. Nezaket gösterip geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hadi kızım. Hadi gidelim. İyi günler. Hoşça kalın.